Sevgili seyirciler, hafta içinde Türkiye'de TEOG sınavları vardı. Biz de sınavlardan önce İstanbul Basınköy'deki MEV Koleji'ne gittik ve çocukların bilime olan ilgisini artırmak üzere yapılan bilim şenliğine konuk olduk.
Milli Eğitim Vakfı Koleji'nin her yıl geleneksel olarak düzenlediği Fen Bilimleri Şenliği'nin on üçüncüsü MEV Koleji Özel Basınköy Okulları'nda yapıldı. Devlet okulları ve özel okulların büyük ilgi gösterdiği Fen Bilimleri Şenliği'ne katılan öğrenciler, özel olarak kurulan standlarda projelerini jüri üyelerine beğendirebilmek için büyük emek harcadılar.
Merhabalar.
Merhaba.
Projeni biraz anlatır mısın? Nedir bu?
Benim projemde öğrencilerin sıralarının altına yerleştirerek öğrenciler boş vakitlerinde çeviriyorlar. Fazla kiloları varsa fazla kilolarını, hareketli öğrencilerse hareketlerini harcıyorlar ve bu, bunu döndürdüğüm zaman elektrik enerjisine çeviriyor. Okulda bir akü oluyor. Aküde bütün elektrik enerjisi toplanıyor, okulda enerji tasarrufu sağlanıyor.
E, projem e, Bitkiler Yarışıyor adlı bir proje yaptım. Projemde limon, şeftali ve armut kullandım. Antifungal etki gözlemlemek için armut, antioksidan etki gözlemlemek için de şeftali ve limon kullandım. Projemin amacı e, meyvelerin ve sebzelerin daha geç bozulmasını sağlamak. E, mesela bu limona hiçbir şey sürmedim ve bir hafta beklettim. Bu hale geldi. Buna da defne yaprağının özütünü çıkardım. yüz mililitre etil alkol koydum defne yaprağını ezip ve bu hale getirdim. Ee, bozulmadı. Ada çayına sürdüğümde birazcık bozuldu ama yani ada çayı da iyi etki gösterdi.
Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her.
Projelerin tanıtımı ve jüri üyeleri tarafından değerlendirilmesinin ardından konferans salonuna geçen öğrenciler için büyük heyecan başladı.
If I judge for life, man, would you stay by my side? Or is you gonna say goodbye? Can you tell me right now?
Biyomimetik Turgut Aksu'nun dünyanın bilimsel gelişimiyle ilgili sunumu ve MEV Koleji öğrencilerinden oluşan orkestranın konserinin ardından ödül törenine geçildi. Jüri üyelerinin değerlendirilmeleri sonucunda dereceye girenlere ödülleri okul yöneticileri ve öğretmenler tarafından takdim edildi.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka.
Şukarsan şukar keles palaman de tu meres. Tika la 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 şukarsan kiriya
Fen Bilimleri Şenliği hakkında Milli Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Temel ve MEV Koleji Özel Basınköy Okulları Koordinatörü Yakup Erdoğan mikrofonlarımıza açıklamalar yaptı.
Ee, dünyada her alanda, özellikle bilim ve teknolojide çok hızlı gelişme ve değişmeler oluyor. Ee, özellikle gelişmiş ülkeler e, rekabette üstünlük yarışında, bilim ve teknoloji toplumu olmada amansız acımasız yarış içerisindeler. Biz de bilim ve teknoloji olma amacımız var. Ee, okulumuzun on üçüncü Fen Bilimleri Şenliği ve proje yarışması e, bu e, bilgi ve teknoloji toplumu olma e, amacıyla e, bilgi ve teknoloji toplumu kültürümüze önemli katkı sağlayacağına ben inanıyorum. Gelişerek bu Fen Bilimleri Şenliği ve proje yarışmasının e, devam edeceğini ümit ediyorum. Gelişerek daha çok bir katılım sağlamak suretiyle e, çok önemli bir etkinlik. Okul müdürlerimizi e, bu bilim şenliği ve e, projeler, proje yarışması etkinliğine katkıda bulunan herkese ben teşekkür ediyorum.
Biz e, proje şenliğimizin on üçüncüsünü düzenledik bu sene. Katkı, e, katılım için e, çok sayıda müracaat aldık ve bir ön elemeye tabi tuttuk. Bu ön eleme sonucunda altmış bir okul ve yüz on dokuz projemiz yarıştı. Bütün bunların yanında yirmi yedi akademisyenimiz bu projeleri değerlendirdi. Bütün bunları yaparken de e, özel kriterler uyguladık. Özgün olmasını e, özellikle e, akademisyen grubumuz e, istedi. Bununla beraber e, yaratıcılık, e, estetik olma duygusu da e, bu projede arandı. Gördüğünüz üzere e, coşkuyla e, devam eden bir süreçti ve günü e, tamamladık. Ortaokullarda fen bilimleri, liseler düzeyinde de e, fizik, kimya ve biyoloji dallarında e, bu yarışmayı gerçekleştirdik. Büyük bir mutluluk duyuyoruz. E, bu tür yarışmaların öğrencilerimizin e, bütün e, elde etmiş oldukları bilgiyi kullanma becerilerinde görmüş oluyoruz. Bu da ülkemiz adına, eğitimimiz adına e, önemli bir şeydir diye düşünüyoruz.
Şukarsan kiriya Şukarsan şukar keles palaman de tu meres. Tika la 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 şukarsan kiriya.